Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte temel geometrik şekiller yapıyoruz. Matematik ilk konusu ve bütün herkesin bayramını tüm içten dileklerimle kutluyorum. Şimdi şöyle, niye birinci konuyu yapıyoruz? Neden? Niye böyle ilk konudan başlıyoruz? Niye beşinci, dördüncü konudan başlamıyoruz? Çünkü arkadaşlar bursluluk. Bu yani bursluluk kampı arkadaşlar. Öyle düşünelim. Bursluluk kampı başladı ve burslulukta şöyle bir şey var. Burslulukta bütün konular çıkacak. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem olsaydı üçüncü dönemde çıkardı. Ama tek bir ve ikinci dönem var. Her şeyden A'dan Z'ye kadar her şey çıkacak. Yani bu çıkmaz falan diye bir şey yok. Onu hiç bilemeyiz. Yani bu yazılar gibi böyle tahmin edeceğimiz gibi bir şeyler. Hiç değil. Şimdi temel geometrik şekiller bir bakalım bakalım. Temel geometrik metrik, yani kısaltı kısaltı yazdım. Nokta. Noktanın kalemin kağıt üzerinde bıraktığı ize biz nokta deriz, tamam mı? Bunu sakın unutmuyoruz. Noktanın eni, boyu, derinliği yoktur. Şöyle bassam bile eni yok, boyu yok ve derinliği de yok. Bunu kesinlikle unutmuyoruz çünkü bu çok önemli. Büyük harfle sembol edilir. Bak bu da önemli. Şimdi noktayı koydun. Şöyle sembol edemezsin. Noktayı koydun. Şöyle sembol edemezsin. Çünkü bu geçersiz. Ama şöyle yapar mısın? Yaparsın. Niye böyle ben de anlamadım gerçekten ama öyle. Geometrik gösterimi ne bunun? A virgül H virgül. Noktayı koy, büyük harfle harfi yaz. Noktayı koy, büyük harfle harfi yaz. Sembolü gösterimine harf koyuyorduk ya noktanın sonuna. O harfi yaz, geç. O zaman o biri okunuşu ne? A noktası. Bu da H noktası gibi şeyler diyebiliriz. Şimdi geçelim mi o birine? Haydi geçelim. Çabuk geçtik. Şimdi sıradaki ne? Doğru parçası. Doğru parçası.
Şimdi devam edelim. Doğru parçasındaydık. Doğru parça ne biliyor musun arkadaşlar? İki nokta arasında, iki nokta, bir dakika şöyle çizeyim. İki nokta arasında düz bir şekilde sıralanan noktalardan oluşan şekil denir. Şimdi ne? Hocam anlayamadım. Ya arkadaşım anlayamadım. Şöyle canım arkadaşım benim. Şöyle keşke bunun ekranını gösterebilsem. Şimdi şöyle iki tane bizim büyük noktamız var. Şöyle böyle noktalar noktalar halinde böyle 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 sizin için şimdi uğraşacağım. Bakın nokta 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 yaptım ve ne oldu? Düz bir çizgi oldu. Biz buna ne diyormuşuz? Biz buna ne diyormuşuz? Doğru parçası. Bunu unutmuyoruz. Doğru parçasının geometrik gösterimi nedir? Şöyle bakalım. A, H, B, C. Böyle abi. Böyle. Yani geometrik gösterimi çok kolay. Sembolü gösterimine A, B şöyle ya da B, ay özür dilerim. A, B diyorum ya. A, H ya da B, C. Bakın A, H ve B, C. Ya da birazcık tembel istiyorsanız yani onu şey yapmayalım. Onu hiç şey yapmayalım. Okunuşu. AB doğru parçası, AH doğru parçası ya da BC doğru parçası diye bence diyebiliriz. Not. Not. Hocam ne notu? Öğrenmedik mi? Arkadaşım. Şöyle bir şey var arkadaşım. Konu direkt bitmiyor öyle valla bizim bildiğimiz üzere ha. Sence bitiyor mu? Bu konunun birazcık uzun konu ama kesirler kadar değil, merak etmeyin. Bugün kesirlere hiç girmeyeceğiz. Tek bu geometrik şekiller. Bugün geometrik şekiller. Ve arkadaşlar artık ders videoları yayınlamaya başlayacağım.
Şimdi BE 8 santim. Şimdi BE 8 santim yazdım. BE doğru parçası 8 santimmiş. Ben bunu nasıl göstereceğim? Öyle mi yapayım? Hayır. Bu sefer köşeli parantez değil. B E yazıyorsun yine aynı şekilde. Kapatacak şekilde, ikisini de kapatacak şekilde çizgi koyuyorsun. Eşittir koyuyorsun ve 8 santimi yazıyorsun. Bakın bu şekilde. Bunları zaten merak etmeyin. Not yazacağım ben. Kısa kısa notlar yazacağım. Ve zaten açıklama kısmım var. Oradan direkt atacağım zaten, merak etmeyin. Ve WhatsApp kanalıma da atacağım tabii ki de. Ya da açıklamaya atmayacağım. Evet, açıklamaya atmayacağım. Çünkü artık WhatsApp kanalımı unutmuşum. Çok atmıyorum çünkü o kadar. Ama artık atmaya başlayacağım çünkü derslerimiz başladı. WhatsApp kanalıma atacağım bunu. Oradan da bakabilirsiniz. Lütfen WhatsApp kanalıma da lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyorum. Ve geçiyorum bunun altına. Bir tane daha örneğimiz var. A, B. Size bir bilgi vereyim ya da dur en son vereyim. A, B eşittir. Bak. Bu benim çözdüğüm testlerde çok çıkıyor. Şimdi ya da en son mu söylesem ya da şimdi söyleyeyim ben. Işın var öğreneceğimiz. Doğru var. Sonra başka var da şu an aklıma gelmiyor. Daha çok var da bir dakika. Bakayım. Işın var. Evet. Aferin bana vallahi. Söylemişim hepsini arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben de bir bakmak istiyorum. Işın var. Açı. Doğru nerede? Doğru. Evet.
AB 19 santim. Tek ışınla doğru var galiba kalan şeyleri. Bakacağım bir arkadaşlar. Şimdi durun. AB 19 santim. Işın var, doğru var ya. Işın bir tarafı açık, bir tarafı kapalı. Bir tarafı açık, bir tarafı kapalı. Zaten bunu daha çok göstereceğim size. Ama doğru iki tarafı da açık. Sonsuz yani. Bunların boylarını nasıl ölçeceğim? Işın ölçülmez. O zaman ışın ölçülebilir dediğinde yanlışı basacağım. Doğru ölçülebilir dediğinde yanlış basacağım. Doğru parçası ölçülebilir mi dediğinde bu da yorumlara yazacağım. Tamam mı? Sorumuz bu. Doğru parçası ölçülebilir mi? Doğru parçası ölçülebilir mi? Ben de yazacağım zaten en sonda. Şuraya da uzatmak için yazayım. Doğru parçası ölçülebilir mi? Tamam mı? Bunu yazdım. Ve ikinci sorum. Noktanın eni, boyu ve derinliği var mı? Var mı? Bakalım bunu da iki soruyu da yazın, tamam mı? Noktanın eni boyu var mı? Eni boyu ve derinliği var mı? Doğru parçası ölçülebilir mi? Bu sorularımız. Şimdi çabuk geçtim. Sıradaki ne biliyor musun? Benim en sevdiğim. Evet, çok seviyorum gerçekten bunu. Bana bilmiyorum yani böyle gerçekten bana değişik geliyor. Çok güzel oluyor. Işın. Işınımıza geçtik. Işın. Işın. Şimdi ışın belirli bir noktadan düz bir şekilde sonsuza kadar giden noktalardan oluşur. Buraya. Bu ne arkadaşım? Çabuk söylüyorum canım arkadaşım. Bir tarafı kapalı. Bir tarafı nokta. Nokta kapanmak demek. Tamam. Çizgi çekeceğim. Bu mu? Çizgi çektim bitti. Hayır. Bizim şöyle bir şeyimiz daha var. Bakın şöyle. Buna ışın denir. Bak şu. Şu da sonsuz gidebilir. Nokta ne? Kapalı. Gidemez. Yani şöyle düşünün. Kazı çalışması var. Nokta. Gidemezsin. Nokta. Gidemezsin. Nokta. Bir yolu kapatır ya hani böyle.
Yani elimde böyle yalandan öyle düşünün kafanızda kapatır ya. O zaman nokta kapatır. O zaman iki tik ne? Böyle bir tik var. Tik şeklinde. O da açar. Yani açık. Anladınız mı? Yani ben öyle şey yapıyorum. Zaten ama bunu ezberleyince zaten ezberlemeye gerek yok. Bakın ezberlemeye gerek yok. Ben ezberlemişim ama ezberlemeyin siz. Siz bunu mantığını anlayın. Mantığını anladığınızda zaten ezberlemiş oluyorsunuz. O zaman da sizin kafanızdan o çıkmaz zaten. Şimdi o zaman geometrik gösterimini yapıyorum. Şimdi o zaman bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Ve geometrik gösterimi nasıl biliyor musun? Az önce gösterdik zaten. X, Y. Şimdi ama şöyle bir şey var. Ya da onu o kadar da gerek yok ya. Ona o kadardan da bir şey olmaz. Tamam. X, Y, tamam mı? Bunu da unutmayalım. Sembol gösterimini abi çabuk gösteriyorum. Bak. Kapalı yere köşeli parantez koyuyorsun. Nokta. X kapalı, Y açık. Y'ye bir şey koyuyor muyum? Hayır, sakın. Ya da ikinci olarak X, Y. Ben size şimdi göstereceğim. Şöyle de olabilir. Şeyin işaretini koyuyorsunuz. Bu tembel, bu birazcık daha şey. Merak etmeyin ya. Şimdi ben notları attığımda görürsünüz. Böyle. Notları atacağım. Şimdi çabuk geçtim. Okunuşuna geçtim. X, X, Y, şuna. Nokta. Çok kolay. Gerçekten okunuşları çok kolay. Hepsinin okunuşları teker teker çok kolay diyorum ve buradan yüzümü getiriyorum. Geldik artık doğruma. Doğruma. Doğru. Doğrudayız. Doğru. İki tarafı da açık. Sonsuza kadar gidebilen çizgiye biz doğru deriz. Aa, ne kolay hocam. Çok kolay arkadaşım. Bana hocam demeyin. Ben ağzımdan çıkıyor da. Çok kolay arkadaşım. Çünkü şu anda 5. sınıf olanlar izliyorsa eğer tabii ki de benimle aynı yaştalar.
Şimdi doğru. Şöyle iki tarafını o zaman açıklık neydi bizim? Açıklık neydi? Tikti değil mi? Tik. Açmak. Tik. Yani şöyle düşünün ya, açıyor. Tik açmak. Tik açmak gibi diye düşünün işte. Tik açmak. Tik o zaman açıyor. Açmak iki tarafı da açık. Aa, o zaman iki tarafı da sonsuz. Bu ölçülebilir mi? Ölçülemez. Işın ölçülebilir miydi? Kesinlikle ölçülemez. Örnek yapalım. Gösterime şu şekilde. Bunda nokta yok bakın. Çizgi iki tarafına da tik. Çizgi çizgi A F. Bu. Geçtik. Bir dakika. Sembolle gösterimi. Sembolle gösterimi nasıl olabilir? A, F. A, F yazdım, bu kadar. Bir yerlerine bir şey kapatmıyorsun. Ya da A, F yazıyorsun. Şöyle bir şey yapıyorsun. Bitiyor. Nasıl okunuyor? A, F şunu diye mi? Hayır. A, F şu anda bizim işlediğimiz ne? Doğru. A, F doğrusu. Nokta. Nokta. Gerçekten çok kolaylar ya. Bu konu bence kolay. Siz de anladığınızda size de böyle of bu kolay falan diyeceksiniz. Zaten benim arkadaşlarım anlamıştır. Şimdi geldik sırada açıya. Açı. Bakalım neymiş açı? Açı iki açının başlangıç noktalarının birleştirilmesiyle açı oluşur. Nasıl ya? İki açının başlangıç noktalarıyla birleştirilmesiyle oluşur. İki ışının başlangıç noktalarının birleştirilmesiyle oluşur. İki ışının. İki ışın çizelim bakalım. Başlangıç noktaları neydi? Nokta. Başlangıç nokta. Noktaları. Başlangıç noktaları. Nokta. Anlayın oradan da. Başlangıç noktalarının iki tane ışını çizdim şöyle. Ben de anlayamadım ya. Bir dakika. İki ışının şöyle birazcık düşünelim. İki ışının başlangıç noktalarını birleştirerek. Şu mu? Bak. Bakın bu. İki ışının başlangıç noktalarının birleştirilmesiyle bu oluşur arkadaşlar. Kendinize deneyin. Bakın iki tane ışın var. Buralar sonsuz gidiyor düşün. Böyle. Bunu böyle birleştirdim. Ne oldu? Burada da bir açı. Bu da bir açı. Bu da bir açı. Bu da bir açıdır. Yani şuraya. Şuranın Taralı olan yerlerin hepsi bir açıdır. Orada bir açılık var. Açılık var yani. Şu da açı. Şu da açı. Şu da açı. Şu da açı. Şu da açı, biliyor musunuz? Şu bile. Şunun şurası komple bir açı. 360 derece tam açı. Yani öğreneceğimiz açılar var. Şimdi her şeyin bir adı var. Sembolü gösterimi var. Bütün her şeyin bir gösterimi var. Açıların da olacak tabii ki de. Açılar da bir insan, değil mi? Şimdi o zaman ne diyebilirim? Şöyle yaparsak ne olur? Açıları şöyle birleştirelim bakalım arkadaşlar. K, K açısı, L açısı, K, L, M. Şimdi K, L, M mi bu açısının okunuşu? Hayır. Bu ne? Benim anlattığım ne? Açı. O zaman KLM açısı. Ama şöyle olur mu? Bakın. Şurayı yanlış yazdım. L arkadaşlar. K, L, M, K açısı. Hayır. Sırayla. Bu. Ya da bu. Ya da çok tembelim hocam ben. Onları yazamam. K, K, L, M, K, M'yi falan yazacağım. Of, kafam karıştı. O zaman şöyle yapın. L açısı. Şu çünkü niye biliyor musun? Bura birleşen yer. Orada olmasa zaten bu açılar birleşmez. Açı oluşmaz. Şöyle bir açı var mıdır? Burada bir boşluk var değil mi? Yani şöyle bir açı olur mu? Olmaz. Burada bir boşluk var. O boşluğu tamamlamak için o birleşme noktası olması lazım ki bu açı olsun. Yani şöyle bir açı olsun, anladınız mı? O zaman o yerde bir kraldır değil mi ora? Oranın da bir krallığını yapalım yani. O zaman ne diyebiliriz? Orayı da tek yazarsak, L açısı diye yazarsak, yani buna şöyle L açısı diye yazarsak da olur. KLM açısı yazarsak da olur. MLK açısı da yazarsak olur. Ama LMK açısı yazarsak olmaz. Çünkü sırayla abi. LMK buradan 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 ne karışık. Sırayla git. Bu yanlış sayılır. Ama benim dediklerim KLM, MLK ya da ben çok tembelim L açısı diye yazarsak da kabul olur. Şimdi bunun sembolü gösterimi ne hocam? Arkadaşım, özür dilerim. Şöyle KLM diyorsun. Altına bir açıyı nasıl yapıyorsun? Şöyle değil mi? Şöyle yapıyorsun açıyı. Onun şapka gibi. Şapka koyuyorsun bir tane. Bir tane kafasına şapka koyuyorsun şöyle. Bakın böyle yani. Ya da L de olur. Bakın böyle de olur. Böyle de olur. Ya da şu da olur.
Canın ne isterse, bakın canın ne isterse. İstersen böyle git, istersen böyle git, istersen tembelim deyip buraya yaz. İkisi de kabul olur. İkisi de aynı puan. Tamam mı? Geçtik. Anladığınızı düşünüyorum. Ve geçtik çembere. Çember. Çember. Ne ya? Çember ne? Ben bilmiyorum. Öğreneceksin, öğreneceksin. Çember çemberdir. <laughs> O zaman herkes biliyor. Yok öyle değil canım. Biz çemberin tam ortasını arkadaşlar bir adlandırırız. O orta nedir? Merkezdir. Bir şehrin merkezi vardır yani tam ortası merkez denir buna. O merkez ise isimlendirilir. Yani bir merkezin bir ismi olsun da merkezin bir ismi var. Yani apartmanların bile ismi var. Büyük büyük merkezin bir ismi olmasın? Tabii ki de olsun. O zaman sen bir harflendirerek o merkezin ismini yapabilirsin. Tamam mı arkadaşım? Şimdi şöyle. Bunda birazcık kafa karışıyor. Onun için ben renkli şeylerle alacağım. Bakın. Şurayı çemberden geçecek şekilde komple çizdim. Tamam mı arkadaşım? Tamam mı? Komple çizdim. Buraya biz ne deriz biliyor musun? Çap deriz. O çemberin çapıdır arkadaşlar. Şimdi bu bizim çapımızdır. Çünkü bir dairenin bir yerinin çapı vardır. Şimdi apartmanlarda en ortası çap.
Hocam.
Heh. Efendim ton ton.
Dünya yuvarlak mıdır yoksa çember mi?
Yuvarlak.
O zaman dünyanın çapı sizden mi geçiyor?
<laughs> Allah bilmiyorum. Şimdi neyse biz devam edelim. Sen de derse odaklan birazcık onları şey yapacağına. Şimdi şuranın yarısına çemberin o bir tarafından çizdiğimizde buraya biz <laughs> Yarı çember değil canım.
<laughs> Yarı çember diyoruz.
Çok yakınlaştın ama. Yarı çap. Niye biliyor musun? Çünkü burayı biz çap demiştik hepsine. O zaman oranın çapın yarısı nedir? Yarısıdır. Yarı çapıdır yani. Tamam mı? Şimdi siz de anladınız inşallah. Şimdi geçelim o birine. Evet yani şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle.